Ben Almanya'ya gideceğim. Bir tane sarı kız, bir de kırmızı araba alacağım. Kasım ayının on yedisinde buraya inmiştim. Soğuk hava, efendim, karanlık, güneş hiç yok. Güneş hiç göremiyorsun. O bildiğimiz, düşündüğümüz Almanya, Almanya değil. İsmim Nusret Sökmen. Erzincanlıyım. bin dokuz yüz normalinde kırk dört doğumluyum. Tüve, şeyde, e, Hüviyet'te kırk altı olarak geçer. Ama tabii ki bunların nedenlerini e, söylesem daha iyi olur. Çünkü otuz dokuz depreminde e, sonra Erzincan kırk bin kişilik bir kayıp verdi. O kayıptan dolayı her şey devlet daireleri dağınık olduğundan dolayı kimsenin yaş günleri ve zamanında yazılma şartları olmadı. Zaten olsa bile de onlar hep köy defterlerine yazılıyordu. Köy defterlerinden sonra da hüviyetler çıkıncaya zaman kadar e, efendim e, nüfus cüzdanları o zaman alınıyordu. Dolayısıyla gecikmeler, tarihler onun için farklı farklı oluyor. Bizim köydeki e, doğumumuz, benim köyüm şehre yedi kilometre. Şu anda şehirde mahallesi oldu zaten. Dolayısıyla e, o zamanları e, tabii deprem bizleri çok etkiledi. Deprem etkileyince ki hatta baba, babalarımız, analarımız ve bir zamanlarda ondan evvel de Ermeni istilasından dolayı dedelerimiz de Tokat'a kadar gitmişler. Tokatlardan sonra Ermeniler çekilince tekrar dönüp gelmişler. Dolayısıyla orayı orada bırakalım. bin dokuz yüz elli üçte Erzincan'a şeker fabrikası, iplik fabrikasında babam girince biz de şehre taşındık. O şehirden sonra yazları köye giderdik, kışları şehirde otururduk. Dolayısıyla hem köyle bağlantımız olurdu hem de şehirle. Tabii ben de bu arada e, ilkokul birinci sınıfa kaydolmuştum. E, baktık köyde kaydolmamıza rağmen baktık olmuyor. Ben ondan sonra şehire geldim. Şehirde e, birinci sınıfa kaydoldum. Kurtuluş İlkokulu diye bir okulumuz vardı. Orada öğretmenlerimiz falan e, hem tanıdık hem de komşuluk durumlarımız vardı. Ondan dolayı ben şeye yazıldım, liseye gittim. Lisede de bir öğretmenle kavga edince geri döndüm. Geldim tekrar sanat okuluna ama bu arada da futbol oynuyorum. Futbola da devam ediyorum, gençlikteyim. Geldiler, e, güzel e, forvettim, e, gol atınca da adamlar beni bırakmadılar devamlı. Adımı da bir takma isim koydular. Vallahi çok koşuyordum, beni kimse tutamıyordu. Koşucuydum aynı zamanda. Horoz ismini taktılar bana. İşte o senelerde düşünün yani altmış senesi, bin dokuz yüz altmışlar, altmış beş. Ben zaten altmış beş, altmış altı, pardon altmış altı, altmış yedi mezunuyum sanat okulunun. İlk lise olduğu zaman da mezun oldum ben. Dolayısıyla o zamana kadar ben altmış yediye kadar futbol oynadım.
Ondan sonra e, iki sene daha devam ettim okullarda ve bu arada da ben öğretmen okulunu dışarıdan bitirmelere girdim. Ve askere gitmemek için, askere gitmemek için öğretmen olursam o zaman öğretmenler askerlik yapmıyordu. Okullarda öğretmen olarak yapılıyordu. Ona ben heveslendim. Yoksa öğretmen olmak şey niyetim yoktu. Ondan sonra bir senede birçok dersi verdim. kırk iki dersten şeye girdik, imtihanlara. Nene Hatun'a geldik. Ondan sonra Erzurum Nene Hatun e, öğretmen okulunda ikinci kalan dersleri verdim. Ondan sonra Erzincan'da öğretmen okulu açılınca tekrar ben bir senede bir tek dersim biyoloji dersinden kaldım. Biyoloji dersini Erzincan'da verdim. Beni bu arada öğretmenlik için Kemah'a gönderdiler. Pardon, Refahiye'nin Atköy'üne gönderdiler. Ben gittim otele baktım, bir gün otelde kaldık. Ondan sonra Atköy'üne gideceğiz. Bu arada baktım, ben odada yalnız kalınca ben şehirde büyümüşüm, çocukluğum geçmiş, futbol oynamışım, sanat, esnafı bütün tanıyorum. Efendim mesela baktım, kulaklarıma sesler cınlamaya başladı diyorlar. Hemen ertesi günü aynı eşyaları oradan otelden topladım, okula daha gitmedim. Topladım, doğru yine Erzincan'a geldim. Ondan sonra geldik dükkanı açtık. Dükkanı açınca da e, dükkana meşgul olduk. Şimdi askerlik bitince döndük tabii, askerdeyken ben beş kere Almanya, pardon dört kere Almanya çıktı. Bir de buraya gelirken çıkmış oldu. Ben e, o arada düşünmedim. Annem biraz rahatsızdı, bırakmadı daha doğrusu. Babam dedi oğlum ne işin var, gücün var, ne gidiyorsun dedi Almanya. Almanya burası falan dedi. İyi dedim, siz e, müsaade etmezseniz ben gitmem. Bu arada altı kişi, sekiz kişi e, Erzincan'da aynı okulda okuduğumuz arkadaşlar, bizim bacanak olsun diğer arkadaşlarımız, onlarla beraber çıktı kağıtlarımız. Geldik e, Şişli'de miydi? Ne köydü orası? Mecide köyde imtihanlara girdik. Orada ben imtihanların hepsini kazandım. Şimdi ikisi kaybettiler. Diğer arkadaşlar da onlar benden iki hafta önce geldiler. Ben yine postanede memur olarak sanayide bir yer açtılar. Sanayi dedi ki müdür, şeyin Erzincan gene merkez P T T müdürü. Burası sen hem müdürü sensin, hem işçisi sensin, hem memuru sensin. İyi dedik. Başladım orada çalışmaya. Bir gün rahmetli babam dedi ki ya, ya madem ki gitmek istiyorsan oğlum sana engel olmayalım. Gideceksen git dedi. Dedim siz müsaade ederseniz ben giderim. Müsaade etmezseniz ben çok şükür burada çalışıyorum nasıl olsa memurum da. yetmiş üç. O zaman da hem evlenmişim, da altı aylık evliyim. Hem de e, efendime söyleyeyim e, yine orada da çalışıyorum. Bu arada da e, gelmek için de sıkıntılıydı. Hem yeni evlilik efendim, bırakıp gelmek de pek istemedim. Dolayısıyla da ama gene geldik. Nasıl geldik? Orası biraz <laughs> daha farklı olarak ya hadi gidelim dedik. Bir baktık ki izine ayrılayım dedim. Yani şartlı olarak geldim daha doğrusu. yirmi günlük bir izin aldık.
Ee, bize bir ay günü verdiler. Dediler ki tamam bir ay içinde eğer orada dur, istemezsin orayı. Efendim kış günüydü böyle, Aralık ayında geldi, Kasım ayında geldim. Kasım ayının on yedisinde buraya inmiştim. Ee, gel, in, soğuk hava, efendim karanlık, güneş hiç yok. Güneş hiç göremiyorsun. Neyse soktular bizi, A G V Z'ye geldik. İlk gelişimiz A G V Z. Ben e, uçakla geldim. Trenle gelmedim. Uçakla geldim, Münih'e indik. Münih'ten bize dediler işte bir hemen Hauptbahnhof geldiği zaman ineceksiniz. Ama tabii yine biz onlar kağıda yazıyorlar. Oradaki adamlara gösteriyoruz falan. Neyse öyle geldik indik. Bir de baktım benim elimde zaten bir tane bavulum vardı. Bir tanesi geldi, e, A G V Z'de memur Gürkan diye, oranın da mühendisi aynı zamanda. Sen dedi şeyden mi geldin? Bir tane de yanında sendikacı vardı. O da var yanında. Evet dedim, ben Erzincan'dan geliyorum. E, Türkiye'den geliyorum. E, A G V Z'ye gelmek e, gönderdiler. Ha tamam, sen bizim adamısın dedi. Bizim gel orada baktım onlar. Sen dedi buradan bir araba ta, taksiye bin, taksiye git, Haim'e git. O adresi verdiler, Haim'in adresini. Biz dedi gidiyoruz şeye, nedir, fabrikaya gidiyoruz. İyi dedik. Şimdi bindik taksiye, e, taksiye şimdi bindik de ara, ara, para yok, mark da yok. Ne diyeceğiz dedik. Neyse bir, bir götür dedim. Orada bizim arkadaşlar var, oradan para veririz dediler. Tabii biraz hayım e, bana çok sıkı geldi. İş, hava, güneş bunlar hep, hepten sıkı geldi. Yani ya ağlamak içimden geliyor. Nasıl döneceğim, nasıl edeceğim, kararsızım. Çok büyük sıkıntı o zaman. En büyük benim hayatta sıkıntı çektiğim oldu. Kararsızlık oldu yani. Ya çalışacağım ya çekip gideceğim. Nasıl olsa ben buradan işten ayrılmamışım. E, belli şeyle izinle gelmişim. Dönüp yine işime başlayacaktım. E, efendime söyleyeyim, oradan e, nasıl olduysa e, bizi aldılar, götürdüler Lezum'daki Haim'e. Agevezler'in Lezum Haim'i vardı. Şu anda e, futbol sahası falan vardı. İşte akşamları girerdik orada futbol oynayınca biz yavaş yavaş futbolun şeyiyle, hevesiyle yer, oraya yerleştik artık. O arkadaşlar da zaman zaman işte gülmeler, o bir devre en azından kırk kişi mi kırk beş kişi beraber gelmişiz. Tabii ben iki hafta sonra geldim, yavaş yavaş tanıştık onlarla. Ben üç hafta şeyde kaldım, kursta kaldım, bu kaynak kursunda. Ben çabuk çıktım. Ben hemen verdikleri parçaları kaynatı yapınca zaten kendi mesleğimdi. Ama onlar e, tabii dik kaynak istediler, yatay kaynak istediler, yok efendim tavan kaynağı istediler. Hem de tavan dik kaynakları. E, o zaman e, imtihana girmek, biz şimdi hep düz kaynak çekiyorduk yani. Her ne kadar da olsa öbürleri punta şeklinde oluyordu. Biraz orada e, sıkılma oldu ama yine benden evvel gelenlerden ben önce çıktım. O fabrikada gözlerde bize bu gemilere e, şeyler asılırdı, iskeleler kurardı. İskele demirleri vardı, takarlardı kancalara. Onların üzerine tahtalar kurarlardı, gemilerde inip çıkarlardı.
Şimdi şöyleydi, o zaman evlenmeden evvel ben orada arkadaşlarla konuşurken falan ben Almanya'ya gideceğim, bir tane sarı kız, bir de kırmızı araba alacağım. Tamam mı? Ve hemen döneceğim. Beş seneden fazla da kalmayacağım. O niyetle geldim Almanya'ya. Beş seneden fazla kalmayacağım. Ama geldik yerine, abi baktım ki o bildiğimiz, düşündüğümüz Almanya, Almanya değil. O gelenler zaten uykudan gözümüz açılmıyor. Gece on iki saat çalışıyorum, gündüz on iki saat çalışılıyor. Yani hiçbir şey, bu A G B'nin en bu büyük dört yüz tonluk gemiler yapılıyordu o zaman Yunanistan'a. Bilmem oranın büyük bir şeyi vardı, e, zengini vardı, ona yapılıyordu. Petrol taşınıyordu bu gemilerle. O zaman e, iş çoktu. Dolayısıyla bizi on iki saatten aşağı bırakmıyorlardı. Dolayısıyla e, o zamanları artık alıştık işe. Tabii dönmekten vazgeçtik, evlilikten vazgeçtik. Zaten evli olarak gelmişim. Ama benim o dediğim laf daha evlenmeden evvelki arkadaşlar arasında geçen laftı. Ve evlendikten sonra da tabii evliliğimiz oldu. Sonradan buraya geldikten e, herhalde beş altı ay sonra da çocuğumuz oldu. Dolayısıyla yetmiş dörtte de, yetmiş beşte de, yetmiş dörtte izne gittik, geldik. Tekrar yetmiş beşte gittik. O zaman da hanımı falan çoluk çocuk topladık, geldik. yetmiş beşte daha kızım da çok küçük. Arabanın en arkasına koyduk. Bacanakla beraber o bir Opel almıştı. Opel Rekord. Onunla gittik. Onunla da hanımları aldık. Ee, o zaman orada yetmiş beşe gittiğimiz zaman o düğün yaptı bacanak. Ee, düğün yapınca benim de çocuğum oldu. İşte hanımları, iki bacıları bindirdik. Kızımızı da aldık. Geldik, başladık. Lezum'da eve bir çıktık. Evde de başladık oturmaya. Hayat öyle devam ediyor. İşte şaşırdığım en çok da işte durumlar havaydı. Ve bir de insanları ayırt edemiyordum. Yani hepsi sanki bir aynı insanlar. Ya diyorum bu Almanlar birbirine ne kadar benziyorlar. En çok şaşırdığım biri de oydu. Ee, ona bakıyorum o da aynı. Buna bakıyorum bu da aynı. Dedim ki ah, hayret ya, bu Almanlar niye bu kadar birbirlerine benziyorlar? <laughs> Bir gün e, gene, gerçi o sonradan oldu ama gene de e, onu söyleyeyim ben. Bir gün Al Alman'a dedim ki ya dedim siz niye hep gözleriniz mavi diyor. İşte diyor Alman'ın özelliği o zaten diyor, gözlerinin mavi olması. E ben de dedim Alman olmak istiyorum. Bana dedi ki senin gözlerin mavi değil ki, sen Alman olsan ne olacak ki? <laughs> E, tabii zaman zaman e, zor işlerde olduğu zaman veyahut da ne bileyim yani sıkıntıya girdiği zaman ya keşke gelmeseydim diyebiliyordu, diyebildik yani, diyebildik. E, yani burada ne olacak yani çoluk çocuk ve ve gelmişsin efendim dört seneye beş seneye ben döneceğim diyorsun. Bize çoluk çocuğu buraya getirmişsin.
Bu arada hanım işten çıkmış, o da beden terbiyesinde efendim memurdu. Ben postanede memurdum. Yani Türkiye'de babamızın evi vardı, babamızın evinde oturuyorduk. Yani o durumları düşününce gelmeseydim daha iyiydi. E, tabii ki yani e, biz Müslümanız. Ben ağırlıklı olarak elbette ki e, İslami siyaseti e, öne alarak İslam'a hizmet ederdim. İslam noktasında kendimi, e, yaşantımı biraz daha düzeltirdim. Yani en çok ben tabii ki e, biz e, geçmişteki e, o seminerlerde bu dünyada var, ahiret dünyası var. Bunların da hesabı var. Hesapları bize ağırlaşmış şekilde anlattıkları zaman ayetlerle, hadislerle Resulullah'ın yaşantısını anlattıkları zaman e, biz dünyamızı da unutuyorduk yani. E şimdi dünya bizim için mühim değildi. Para da hiç bizim için mühim değildi. Dolayısıyla biz oraya odaklanırdık, onu düşünürdük, o, onun yaşantısını yapmaya çalışırdık yani. Şimdi de olsa, bugün de olsa ki gene işin içinde olmamla beraber ben İslam yolundan ayrılmazdım yani.